Video neymiş bu?
Best Jet T K oynasın.
Aa! Oğlum tarantula geldi sandım.
What the fuck?
Love the mask on her face.
Komik değil, siktirin gidin ya. Bende de böyle oluyor. Elizyon beş kişi abonelik hediye etmiş. Eyvallah kardeşim. Ne yaptı lan bu gerizekalı? Amcık net kafeden kaçıyor.
Hey, come on, take your drums. Hey, come on, you lazy wake up. Hey, come on, play.
<laughs> Videoda niye ses yok ya? <laughs> Ne güzelmiş lan. Mahallede ben. Ha bunu gördüm ben. <laughs> Bilerek yapmış bu arada. <laughs> Ne oluyor lan? Ne oluyor? Aa nasıl yaymış? Ulan dedim oradan mı şey oldu?
Stranger.
Nasıl ya? <laughs> Aa.
Northside coolin' shorty, yeah, that's where I stay.
Vedalaştık. Ama babamın kaç saat ömrü kaldı? Bana bunu söylemeniz
Bu komik değildi bu arada. Ben gördüm, gülmedim buna ya.
lazım hemşire.
Kaç saat mi? Otuz bir.
Arkadaşlar selamun aleyküm.
<laughs>
Ben geldim lan. Ne oluyor ama? O kim lan?
Ne oluyor lan?
Sorry bud, but today's your last day.
Aa. Kaç lan, helal lan sana.
Ne yaptı o? Aşk kadın hoş geldin. Oğlum o çok eğlenceli. Ben de evde V R alınca dedim bundan alırım. Sizce ne kadar bu? Ne kadar bu? Ben baktığım zaman seksen bin T L'ydi. seksen bin. Ben bakmıştım o zaman. seksen bin liraydı şu ya. seksen bin ne ya? Oğlum bu çok minimum yüz bin lira. Lan ne abartı. Vallahi lan. Bu şu an rahat yüz bin vardır. Aleykümselam Munkale, hoş geldin bro. Küfür etmek yasak mı? Evet yasak, ben hiç etmiyorum. Abi ben sana yaparım ama bu benim bildiğim elektrikli bir sistemi de var bunun. Bir de vergisi vardır. Battal'ın da gözü böyle oldu. Battal. Amcık içeride kesin çamaşırları devirdi. Kesin var ya şu an çamaşırları <laughs> full ona saldırıyor ya. Battal'ın da gözü yeşil oldu oğlum.
Bir gece dayadım kapıyı silahın namlusuna. Son kez aklımı dizdim kalbin.
Ama bazen güzel oluyor biliyor musun? Birini düşünme falan değil de böyle uzun yolda böyle müzik açıp sadece böyle sürmek, anladın mı? Hiçbir şey düşünmeden dümdüz sür baba. Arada da bir yarış böyle. Yarış espriydi.
Kitty cat, where are you?
<laughs>
Every second you're not running, I'm only getting closer.
Gözükmüyor size sanırım.
Gerçekten iğrenç bir hayat.
Ne oldu ya, göremedim. Aga be.
İğrenç bir hayat.
Oh no. It's a nugget in Chick-fil-A sauce.
Havan verecek.
Somebody stop me.
It'll be the kind of the leadership stuff for what I'm doing.
<laughs>
O N O B B.
Who's your best hitter? What the fuck is that?
Hey Alex, turn this shit up.
Aynı ben kardeşim ya.
Turn this shit up.
Parayı bulmadık ama bulacak gibi de değiliz.
Ya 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 yakışıklı mıyım?
And she outgrew her aquarium, so we're gonna put her in her new home. See you, Bubbles. Oh, oh my god. Oh no!
Kurtuldu la, yemedi la, kurtuldu.
Yer kazılır.
Ya.
Yer kazılır.
Tövbe estağfurullah ya. <laughs> Allah Allah. Nereden aklınıza geliyor oğlum böyle şeyler ya? Ama bir şey diyeceğim, mezara da böyle yapılmaz be. O, bu ne oğlum, şelale gibi yapmış.
Yer kazılır.
Allah Allah.
It's so small they can't even see. False. I'll let you know my eyesight is perfectly fine. Matter of fact, I think I can see better than you.
Oğlum o kafasına gelse var ya. Bınt der gider ha. Koparır ha. Bunu biliyorum.
Ya bir çıkma amına.
Hangi oyun bu? Forza.
Lekameri lekameri yeah.
Belcim belcim ey sen diyorum diyor diyor.
Şarkı var ya yabancı. Bu hoşlan koşlan.
Oy, ne güzel yapmış lan.
Koşlan.
Do you love me?
Boğazlama lütfen, boğazlama ya.
But mama, I'm a low into criminal.
Arkadaşlar ne drop'u, bak elli kere söyledim size, drop yazmayın şöyle şeylerde ya.
But mama, I'm a low into criminal.
Niye drop yazıp yazıp duruyorsunuz? Ben de onu anlamıyorum ki la. Allah Allah, hep saçma sapan hareketler ya. Bak hadi hep, hep kızıyorum dedim bir kere de aa, hadi anladın mı?
But mama, I'm a low into criminal.
This guy. What? Oh my god!
<laughs>
Ya ben bu topu lan
Kemerlerimi bağlayın. Araba editi mi geliyor? Ben de böyle yanlamaya çalıştım işte, ondan sonra kaza yaptım. Denemeyin. Hiç denemeyin. <laughs> Üç kişiyi de eziyordum. Bir de yokuş aşağı. Hiç gerek yok. Mega bra yalan. Aynen, havalı gözükmek için kanka. <laughs> Kanka. Ulan şöyle bir araba yok mu ya? Alamıyoruz mu oğlum bunlardan artık ya?
Ama harbi ben öyle şey için değil yani, anladım, ışıkla böyle bir yapsam yeter bana yani. Yanlama manlama hiç, o günden beri ben hayatım boyunca hiç arabamın bir kere bile E S P'sini kapamamışımdır ha. Harbi söylüyorum. O gün bana çok büyük dersti, bir daha da arabayla öyle kıvırayım mıvırayım hiç yapmadım.
Dedim ya, hüzünlü değilim. Benim mizacım böyle. yirmi beş yıldır içiyorum bunu. Ben ona içimi döküyorum, o bana içinizdekileri gösteriyor. Ne
Ne diyor Koray Yarra? Ya sen E T S'de bile süren, senin neyine anlamak? <laughs> Oğlum sen beni tanımıyorsun la. <laughs> Ah ah Koray'ım.
olmuş yani gözlerimi parayla açtırdıysam, onlar gibi kör mü kalsaydım?
Düşünürüm bazen yazmayı ve çizmeyi ama karşımda gördüğüm an o gerçekleri.
Sen bir sor kardeşim bizimkilere neler yapıyormuş Mert Baba diye. Ne güzelmiş lan bu video. otuz altı var mı bunun otuz beşi? Hadi bir tane daha izleyek, ondan sonra geçelim. Komikmiş, o yüzden izliyorum. Normalde artık böyle şeyler komik olmuyor da bu sayfa komikmiş. Tamam ama sonra. Çünkü bugün biraz bilgi günü. Kardeşim. beş yüz T L'lik tost izleyeceğiz lan, beş yüz. Bir tost nasıl beş yüz T L olabilir? Nasıl lan okullarınız? Fake lan bu. Bu gerçek mi?
All people under five three wake up.
Ne yaptı la? Biz bu videoyu izledik mi? Yo. Fit attı.
Damn, look at this bitch. Is that a... Is that a missile?
Talha altı aylık abone olmuş. Hoş geldin kardeş.
Merhaba arkadaşlar, ben, ben bugün Türk Hava Yolları'ndan çaldım.
Bunu biliyorum. Ne alaka oğlum? <laughs>
Bu şekilde. Aynen. Messi'yi buraya koydum. Ee, Ben solda istiyordum ama solda oynamam dedi. Karısını siktim.
Bu çok eski lan.
Her ay okula bir şey yaptıracağız deyip her öğrenciden aidat alıp okula hiçbir şey yapmıyorsunuz. Almayın.
Ever tried?
Ne verdi lan dayı ya?
Almayın.
<laughs>
Ever tried?
Lan.
Failed. No matter. Try again.
Just got my new graphics card.
Defol be. Açıl. Abi şimdi elinde kırılacak. Gözüme batacak. Hemen ben bunu bir pencereyle açıp geleyim, olur mu?
Tamam ye. Hayır. Quadri'ye hoş geldin.
Wake your ass up, cause it's time to go beast mode.
Gerçekten hayvan yiyen insanları anlayamıyorum. Onlar da canlı, onların da duyguları var.
Bari.
Bizim gibi insanlar. Et tüketenler gerçekten rezil insanlarsınız.
Ah siktir.
Public school check.
Russia school check.
Türkiye? Gerçek mi lan bu araba?
Ne yapalım, ölümlü dünya.
Ölümlü dünya.
Ölen de ölünmüyor yenge. Evet. Ölen de ölünmüyor ama iyi adamdı.
Çok iyi.
Rahmetli kaç yaşındaydı yenge?
otuz bir.
Oy! İşte ben bunu yapmak istiyordum. Ben işte bunu yapmak istiyordum. Mizar hoş geldin. <laughs> Ya bu arada harbiden tamam şimdi. Ben de kilolu adamım kardeşim. Sebze değil işte yani. Hamburger seviyoruz yani. Amogus.
You got it, I got to stay. Nasıl yaptı lan onu? <laughs> Atakan hoş geldin.
Senin kafanı sik.
Ya oğlum bir kere drop dediniz güldüm. Tamam ben chatimde uzatmayın daha ya. Tamam oğlum bir kere güldük geçtik. Daha da drop mrop yazmayın, gerek yok.
İyi
Şeyde Cu'da maç varmış biliyor musun?
Cu ne oğlum?
Yarrağımın ucu.
Siktir düştük mü beş yıllık tuzağa lan?
Çünkü sen varsın diye, orada sen varsın diye.
Odaklandığımda tahminimce çok çirkindim. O yüzden oraya kusura bakma.
Lazan hoş geldin.
Lan bunun odaklanmamış hali de çirkin. <laughs>
Aynen öyle. Yüzümde maske var. Aynen.
İleride büyük bir zengin olacağım. İleride çok güzel arabalarım olacak. Ben malım. Siktir.
Ne oldu la?
I have a genuine question for all,
<laughs> Dizilmişler bir de.
all sexually active men, I should say. When a woman tells
<laughs>
C H P Genel Başkanı meydanlarda diyor ki ben başörtü sorununu çözerim. İnanıyor musunuz?
Yapma oğlum yapma.
I know, I know you. I know I found it in your area.
Bu çok güzel.
I found it in your your box. Your box of stuff.
I like you. Have
Oğlum sen kafayı yemişsin ya.
I like you. Have a cupcake. I like you. Have a cupcake. I like you. Have a cup.
Anlamadım ne bunun şimdi olayı?
I like you. Have a cupcake. I like you. Have a cupcake. I like you. Have a cup.
Orospu işinde namus peşinde. Bing! Bing!
Ananı sikeyim.
Bak yine araba geliyor. Drive too fast. Senin araba olmamış kardeş. Ha? Antalya'ya giderken de bunu hayal ettim. Dedim ki, dedim buradan bizim Doblo'yla değil, aynı böyle bir yoldu Antalya yolu da. Ankara Antalya yolu. Dedim ki Tuğkan abi bizim buradan böyle Doblo'yla değil de şöyle bir gece sessizliğiydi bir de hiç yolda kimse yok. Kapkaranlık, sadece farın aydınlatıyor yolu. Sağ sol yeşillik, bir de bir yerde göl var. Ulan dedim burada böyle bir araba olsa dedim ne inletirdik burayı. Ama Ankara Antalya yolu arası bir yer. Ama böyle yanlayarak değil yani düz.
Ya şuna da bir kere de tofaş yapın ya.